Başlıkları en azından tabii ki uluslararası anlamda yakından takip edilen ve ekonomiye dair takip edilen haberlere baktığımızda bu başlıklar olduğunu manşetlerde ve ekonomi sayfasında olduğunu hatırlatalım. Ve az önce de bahsettiğimiz gibi ihracatı konuşacağız, dış ticareti konuşacağız, gücü keşfeti konuşacağız. Birçok konumuz var. Bugün az önce de söylediğimiz gibi İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Murat Akyüz bizlerle, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi biraz önce anons ederken söyledik, kimya sektörü ihracatına baktığımızda işte hangi ürünlerden bahsediyoruz biz? Otomotiv, hazır giyim, kimya, yani ilk üçte yer alıyor.
Evet.
Her zaman bu böyle.
Evet.
İhracata baktığımızda 9 ayda 13,5 milyar dolar gibi bir rakama ulaştı. Siz de bu arada ayağınızın tozuyla Vietnam'dan geldiniz değil mi?
Evet, yaklaşık 2 saat önce uçağımız indi. Vietnam'dan buraya geldik. Yaklaşık 12 kişilik bir kadroyla gitmiştik. Ve özellikle tedarik zinciri, kauçuk sektöründeki tedarik zinciri konusunda bir çalışma yapıyoruz. O yönüyle hem Malezya hem de Vietnam'ı kapsayan yaklaşık 6 günlük bir toplantılar zinciriydi. Oldukça yoğun geçti. Tabii bunun ardından sıcağı sıcağına burada olmak da bizler için gayet sevindirici.
Hem ihracat pazarları açısından önemli hem de hani biz söylüyoruz ya aramalı ithalatı yapıyoruz ama bunları nasıl olur da daha katma değerli ürün haline getirip bu şekilde dış pazarlara sunabiliriz diye herhalde bunların bir örneği olacak gibi görünüyor.
Evet. Tabii yaklaşık 3 milyar dolara yaklaşan bir ihracatı olan bir sektör, kauçuk sektörü ve bizim alt sektörlerimizden bir tanesi. 16 alt sektörümüz var ve bunun en üst derecede ihracat yapanı plastik endüstrisi. Plastiğin hemen ardından mineral yakıtlar, onun ardından kozmetikler, sabunlar, ilaçlar diye devam ediyor ve kauçuk da bu konuda kendisini son yıllarda ispat etmiş bir sektör. Aynı zamanda tabii otomotiv ve beyaz eşyadaki kullanım oranları itibariyle de çok fazla bu rakamlar rakam olarak yansımıyor o ürünlerin içerisinde gittiği için. Yurt içinde bu ürünler tedarik edilip ürünlere monte ediliyor. Ama bunun haricinde yan ürün ve compound olarak da ciddi şekilde Türkiye ihracat yapıyor. Bu yönüyle %100 yurt dışına bağımlı olan bir sektörden bahsediyoruz. Ve %80 ile %100 arasında bağımlı olan sektörler üzerine bir çalışma başlattık. Ve bunlarla ilgili yurt dışındaki tedarik zincirini daha garanti altına almak ve daha da fiyatların çok fazla oynadığı noktalarda bunu biraz daha stabil olarak almanın yöntemlerini firmalarımızla beraber konuşuyoruz. Onları organize ediyoruz. Ümit ediyorum gelecek yıllarda çok daha iyi şekilde alım yapacaklar.
Şimdi ihracat 9 ayda 13,5 milyar dolar dedik.
Evet. Evet.
Şimdi 2023 hedefleri açısından, şimdi genel ihracatı zaten konuşacağız ama kimya ihracatı dediğimiz zaman herhalde 2023 hedeflerine yaklaşılan bir tablo görüyoruz.
Evet.
Yani sizin beklentileri aşan bir rakam mıdır bu?
Hı hı.
Yaklaşıyoruz. Tabii beklentimizin halen altında. Çünkü bu süreç içerisinde 2011 yılında maalesef bir düşme yaşadık. Hemen onun ardından bir toparlama yılı da geçirdik. Böyle baktığımız zaman 50 milyar dolarlık ihracat hedefimize yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Performansımızda çok fazla düşme olmayacak. Genel görüntüsü bu. Çünkü Türkiye ekonomisi eyvah kötü gidiyor gibi böyle bazı sansasyonel haberler sırasında bile kimya ihracatı hiçbir zaman hız kesmedi. Oldukça da iyi gitmeye de devam ediyor. Ve ihracat dengesi açısından da aslında iyi bir sektör. Çünkü Türkiye'nin ihracatında %45 Avrupa Birliği ihracatı var. Ama kimya sektörü %35. Yani biz sepette 3 taneden bir tanesini Avrupa olarak görüyoruz. Diğer 2 tanesini diğer bölgeler olarak görüyoruz.
Hangi bölgeler?
Özellikle bir numaralı ülke uzun yıllar Mısır'dı bizim için. Hemen ardından Irak geliyordu. Tabii Mısır'daki gelişmeler, daha doğrusu Mısır'daki gelişmelerden öte Mısır hükümetinin Türk ürünlerine yönelik olarak başlatmış olduğu bir maalesef kötü bir yönetim süreci var. Özellikle ihracatçıları çok etkileyen. Bizim gönderdiğimiz her türlü ürünü yaklaşık 15 gün limanlarda kasıtlı olarak bekletiyorlar. Örneğin İtalya'dan bir ürün giderse, bizim de konteynerimiz aynı anda giderse İtalya'nın konteyneri hemen o gün geçiyor. Ama bizim konteynerimiz yaklaşık 2 hafta bekletiliyor.
Hala böyle mi süreç?
Halen aynen devam ediyor.
Değişmedi.
Maalesef.
Çünkü geçen günde özellikle nakliye konusunu gündemimize taşımıştık ve orada da İran'la yaşanan sorunlardan bahsedilmişti. Yani aslında şöyle mi bakmak gerekiyor? Tüm bu risklere, tüm bu kısıtlamalara rağmen ihracatta artış devam ediyor.
Her şeye rağmen. Kesinlikle.
Kısıtlamalar olmasa belki hedefler daha kolay yakalanacak.
Evet, evet, evet. Biz maalesef tabii çevresel sıkıntılarımız da çok fazla. Komşularla sıfır sorun politikamız vardı. Ama bizden kaynaklanmayan tümüyle maalesef komşularımızdaki gelişmelerden dolayı bu
O siyaset direkt iş dünyasına yansıyor tabii.
doğrudan yansıyor.
Evet.
Yani bu Türkiye'nin aslında kendisiyle ilgili de değil.
Evet.
Bizim ihracatçılarımızla da ilgili değil. O ülkedeki yönetimsel, politik değişikliklerden kaynaklanıyor. Ve maalesef bölge çok hızlı şekilde değişebiliyor. Politikalar çok hızlı değişiyor. Türkiye'ye olan yaklaşım bir anda değişebiliyor. Irak konusunda Kuzey Irak ciddi anlamda bizim ihracat yaptığımız bir nokta. Ama Kuzey Irak'a giden ürünleri sadece Irak'a gidiyor gibi de görmemek lazım. Çünkü siz Suudi Arabistan'a, Ürdün'e tırla gönderdiğiniz zaman bu ürünler de tırla geçmek zorunda kalıyor Irak'tan. Tabii oraları da etkilemeye başladı. Çevresel etkileri çok fazla. Örneğin Rusya. Rusya'ya ihracatımız çok iyi seviyelerdeydi daha önceden ama Rusya'nın özellikle Türk ürünlerine karşı biraz daha böyle sakin bir hale getirmesi, ithalatını biraz daha kontrollü hale getirme çabası ve oradaki gümrüklerde işte kırmızı hat uygulamaları maalesef bizi çok fazla etkiledi. Artık ihracatçımız da Rusya'nın bu uygulamalarından biraz da tabii sıkıldı. Farklı noktalara geçti. Hoş, herhangi bir ülke bize bu yöntemi uyguladığı zaman ihracatçımız çok dinamik. Hemen kendisine başka kanallar açıyor.
Hemen çeşitlendiriyor değil mi?
İnanamazsınız. Yani Güney Amerika'da inanılmaz bölgeler var. Bu bölgelere ihracatlar yapıyoruz. Ambalaj sektörümüzü gönderdik geçtiğimiz hafta. Şili'delerdi ve çok güzel toplantılar yaptılar. Ve bazı alım anlaşmaları da yaptılar. İhracatçımız hiç durmuyor. Herhangi bir noktada en ufak bir tıkanıklık varsa
Türkiye'nin girmediği pazar yok herhalde değil mi şu anda?
yok. Yani tabii çok küçük ada ülkeleri var. Onları da sayabiliriz. İhracat yapılan ama rakamsal olarak çok küçük. Bizim özellikle hedefimiz büyük en azından katma değeri olan ürünlerimizi bu ürünlerin talebi olan bölgelere dünyanın diğer ucu da olsa ulaştırmak.
Şimdi Murat Bey şunu ara bir soru olarak merak ediyoruz. Bunu hemen yöneltelim. Şimdi dediniz ya %35 oranında ihracatımız kimya sektörü açısından bakıldığında Avrupa Birliği'ne. Şimdi kimya deyince biraz çekimser yaklaşıyoruz. Yani biz çekimser yaklaşıyoruz. Avrupa Birliği'nin daha kısıtlayıcı önlemleri var. Dolayısıyla hani sağlık konusu olduğu zaman biraz daha çekimser yaklaşılıyor mu? Ya da denetimler ne yönde? Yani Mısır'da biraz daha tabii konu siyasi yaklaşıma ve iç dinamiklerden kaynaklanan problemlere geliyor ama Avrupa Birliği'nde böyle bir ürünlere güven noktasında bir sorun yaşıyor musunuz?
Şimdi Avrupa'nın da kendi içinde yaşadığı bir problem var. Ürünü kalitesizleştiren ithalatçıları. Maalesef ithalatçı her zaman daha ucuza almak ister bir ürünü. Tabii daha ucuza alırken onun sağlık açısından nasıl etkileri olduğunu da çok fazla inceleyecek derecede teknik insanlar da değildir ithalatçılar. Bundan dolayı bir ürün eğer 10 liraysa o 10 liralık ürünü ithalat sırasında benim hedefim 5 lira diyerekten 5 liraya indirme çabasından dolayı maalesef ürünlerin üzerindeki kalitesiz ham maddeler, kimyasallar olabilir. Bu sadece kimyasal dediğimiz bir grup değil. Bu otomotiv de olabilir, oyuncak da olur, tekstil de olur.
Tekstilde var değil mi?
Çünkü kimya her türlü ürünün üzerinde mutlaka bizim üzerimize yansıyor. Vücudumuza kontakta bulunan bu kıyafetlerin içerisinde bile kimyasal bileşenler var. Boyalar var. Şimdi sabah uyanıyoruz. Sabah uyandığımız zaman işte başımızı koyduğumuz yastık tekstil gibi olsa da içi tümüyle kimyasal. Hiçbir zaman biz %100 kas tüyünden yapılmış bir yastıkta uyumuyoruz. Ve hemen onun ardından işte dişlerimizi fırçaladığımız fırçalardan tutun, diş macununun içerisindeki o bileşenlerin hepsi kimyasal. Arabamıza biniyoruz. Otomobilde herhangi bir direksiyonu tuttuğumuz zaman hepsi tümüyle plastik, kimyasallardan oluşan bir zincir.
Gördüğün zaman hayatımızdan hiçbir zaman çıkmıyor.
Plastikten de kaçarımız yok. Yani şunu da merak ediyorum.
Evet.
Kendi adıma da izleyicilerimiz de mutlaka merak ediyordur. Hani çocuk ürünleri, bebek ürünleri çok dikkat edelim diyoruz. İşte plastik giyim ürünlerinden, yani kıyafetlerinden aldığı oyuncağa kadar.
Evet.
Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Yani sonuçta analiz yaptırma şansımız yok aldığımız her ürün bu kaliteli midir, sağlıklı mıdır diye. Ne öneriyorsunuz burada tüketicilere?
Maalesef. Tabii burada ürünlerin üzerinde artık sertifikalandırma yavaş yavaş çıkmaya başladı. Avrupa'nın da zaten kimyasallardaki sertifikalandırması bu yönüyle örneğin REACH sertifikası denilen bir yöntem var. Kimyasalların pasaportu gibi üretildiği yerden kullanıldığı yere kadar onların bütün zincirini takip eden bir sistem. Hatta bu konuda Türkiye'deki kimyacılarımıza yönelik de bizim kurduğumuz bir şirket var. Brüksel merkezli. Ve ben de uzun yıllar o şirketin de yöneticiliğini de yaptım. Şu anda oyuncaktan tekstile kadar kullanılan kimyasalın kesinlikle takibini bizim yapmamız mümkün değil. Bunu yapması gereken sadece ve sadece devlet. Burada kullandığımız ürünleri raftan alıp teker teker analiz eden, analiz yaptıktan sonra bunun sonuçlarını doğrudan üreticiye ya da ithalatçıya bildiren, hatta orada eğer bulunmaması gereken kimyasallar varsa da bunları bildiren bir yapıda olması gerekiyor. Ama tabii her zaman işte bizim duyduğumuz şey kontrolleri yapan firmaların azlığı.
Evet.
Bir de maalesef şöyle bir üzücü bir şey var. Ben bunu tabii defalarca bahsettim ama herhangi bir marketten aldığınız bir ürünün içerisindeki denetimi devlette farklı bir birim yapıyor. Ama siz onu pazardan alırsanız pazarda zabıtayı görevlendirmişler. Birbiriyle hiç ilgisi olmayan iki birim. Yani zabıta herhangi bir ürünün sağlıklı olup olmamasını maalesef çok fazla bilemeyebilir kimyasallarda. Bu konuda bunların kontrolünü tek noktadan yapmakta büyük fayda var. Aynı zamanda herhangi bir ürünün üzerinde eğer Made in Turkey yazmıyor ise o ürün Türk malıdır diye bir tebliğ var. Bu da çok aslında ilginç bir şey. Üzerine Made in örneğin China olsun. Made in China olan bir ürünün üzerindeki etiketi siz kaldırın, rafa koyun. O ürün orada Türk ürünü muamelesi görüyor.
Ama mesela son zamanlarda özellikle oyuncaklar konusunda veya bebek ürünleri, işte ne bileyim biberondan tutun da yemek malzemelerine kadar herhalde denetimler arttı değil mi? Yani çünkü bunun da haberlerini yapıyoruz yani devletin denetimi anlamında işte kimyasallar veya gerçekten o ürün Türk malı mıdır? Başka bir ülkeden mi gelmiştir? İthal mi edilmiştir ya da ithal edildiğine dair üstünde ibare var mıdır diye. Değil mi? Son zamanlarda denetleniyor.
Kesinlikle hem kullanım kılavuzlarından hem de üzerindeki zorunlu olması gereken bazı uyarılardan Mutlaka bulunması gerekiyor. Ama bu Avrupa'da çok fazla. Maalesef örneğin bir bebek küvetini aldığınızı düşünün. Bir bebekler için olan bir ürün. İçinde işte birçok kimyasal kullanılmış bir plastik bir ürün. Ama bunun üzerinde en basit işte bebeğinizi yalnız bırakmayın ibaresinin olması gerekliliği şartı bile yok maalesef halen Türkiye'de. Avrupa'da aslında bu var. Yani Türkiye'de bazı konularda biraz daha bu yükümlülüklerin artılması gerekliliği mutlaka var. Aynı zamanda ürünlerin içerisinde kullanılan kimyasallarla ilgili herhangi bir bildirim zorunluluğu da yok. Bu zorunluluklar gelecek seneden sonra başlıyor. Çevre Bakanlığımız bu konuda ciddi bir çalışma içerisinde. Aşama aşama oraya geliyoruz ama kullanıcılarımızın da burada tüketicilerimizin de çok hassas olması lazım. Maalesef ben piyasada bazen görüyorum hamur leğeni diye satılan ürünler maalesef işte çocuk bezlerinden alınıp tekrar üretilmiş, dönüştürülmüş ve inanılmaz içerisinde kokular barındıran bazı plastikler oluyor.
Dönüştürülür. Evet.
Bunların içerisinde ağır metal mutlaka var ve maalesef bu ürünlerden bir de hamur leğeni adı altında piyasada ürünler satılıyor. Ya bu halkın sağlığını doğrudan etkileyecek olan ürün grupları.
İşte sağlıksız bir ürün, bu bir gıda olduğu zaman tabii farkına varmak biraz daha kolay oluyor.
Evet.
Veya hemen etkisini gösteren bir ürünse zaten bunu anlıyoruz ve buna göre denetimlerin de yapılmasına çok da gerek kalmıyor. Zaten tüketici bunun puanını veriyor.
Evet.
Ama kimyasal dediğimiz zaman, ağır metal dediğimiz zaman yavaş yavaş insanı etkileyen ve ta da düşünün bebeklik çağından itibaren olduğunu da göz önünde bulundurursak hakikaten sağlık için tehdit.
Evet. Evet. Kesinlikle. Tabii çünkü ürünü o gıdayla bir arada tuttuğunuz zaman aşama aşama geçiyor. Yani hemen bir anda herhangi bir geçiş söz konusu değil ve bu ağır metallerin geçişi de maalesef vücuttan da atılamıyor. Vücuda geçtikten sonra atılması da çok zor. Özellikle bebeklerimizi, çocuklarımızı bu konuda çok daha hassas şekilde korumamız lazım. Yine herhangi bir örneğin çevreyi temizlemek için de kimyasal kullanmak zorundayız. Herhangi bir suyu temizlemek için de kimyasal kullanmak zorundayız. Yani bu kimyasal denildiği anda bir anda bir itici bir ismi varmış gibi algılansa da maalesef bu işi temizlemenin de yolu yine kimyasallardan geçiyor. Bu yönüyle sadece hangi kimyasalı nerede, ne kadar kullanmamız gerektiği konusunda hassasiyet gösterirsek bütün iş burada çözülüyor. Türkiye'de de bu konuda kimyasallar konusunda biz Türkiye olarak çok yeniyiz. Daha 50'lerde 60'larda kimyasalları bir endüstri haline çevirmeye başlamışız. Örneğin yaklaşık 8 sene önce kimya sektörünün ihracatı 6. sıradaydı. Şu anda ikinci sırada, üçüncü sırada, işte bu ayın sonunda artık ikincilikle üçüncülük arasında yarışıyoruz biz sürekli.
3. İlk 3'te, evet.
Tekstil sektöründe bu da çok güzel bir yarış bizim aramızda.
Güzel bir yarış, evet.
Ve bu süreç sonunda da ümit ediyorum kimya sektörüne olan ilgi daha da artacak.
Şimdi isterseniz Türkiye'nin sloganına da geçelim. Gücü keşfet.
Evet.
Şimdi Made in Turkey yazmayacak artık. Gücü keşfet yazacak. Evet. Yani Discover the Potential yazacak. Bu ne zamandan itibaren en azından bizim ürünlere baktığımızda geçerli olacak?
Aslında şunu ikiye ayırmak lazım. Birincisi, ürünlerin üzerinde menşe şartı olan bütün ürünlerde hala Made in Turkey yazmak zorunluluğu olacak. Çünkü bazılarında üzerine kalıcı olarak Made in Turkey yazıyor. Orada herhangi bir değişiklik gerektirmiyor. Ama Türkiye logosunun işte lale desenli olan bir logomuz vardı yıllarca kullandığımız. Bunun artık biraz daha Discover the Potential, işte gücü keşfet ve aynı zamanda üzerine çok farklı Türk, daha doğrusu Türklerin geçmişindeki o bütün kurulmuş olan devletlerin motiflerinin de içerisinde olduğu çok güzel bir logo var. Bu logonun da kullanımı zaman zaman artacak. Örneğin dün ben Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bazı ilanları gördüm. Hemen orada kullanılmaya başlanmış tam sayfa ilanlarda. Bu çok sevindirdi beni. Bu konuda hepimizin aynı hassasiyeti gösteriyor olması lazım.
O logoyu gördüğünde bu Türk markasıdır diye yavaş yavaş anlamaya başlayacak artık ihracat pazarları.
Tabii çünkü artık hepimizin hafızasında farklı ülkelerle ilgili farklı mesajlar sürekli var. Örneğin işte Malezya'dan geldik dedik. Malezya uzun yıllar Malaysia Through Asia adı altında kendisi bir mesaj çıkartmıştı ve her yerde bu mesajı işledi. Tabii bizim de bu şekilde kendi ülkemizin çok daha potansiyelini ön plana çıkartıcı, gücünü ön plana çıkartıcı mesajlarını artık güncellememize fayda vardı. Bunun zamanı geldi ve şu anda bir zorunluluk halinde değil ama bu tip logoları kullanan ürünler artık daha güncel, daha işte 21. yüzyılın ürünü olarak algılanmaya başlanacak. Bu yönüyle sanıyorum üreticilerimiz de bu konuda bu standartları bekliyorlar. Çünkü bu standartlar Ekonomi Bakanlığımız tarafından yayınlanacak. Yayınlandıktan sonra hangi ürünlerde nasıl kullanılabilir? Çünkü bir taklit ürünün üzerinde de kullanma gibi bir belki girişim olabilir. Bunun da mutlaka engellenmesi gerekiyor tabii.
Evet, peki Murat Akyüz, birazdan biz dış ticaret rakamları gelir gelmez yorumlayacağız. Kısa bir ara verelim, aranın ardından tekrar buradayız. Birazdan tekrar karşınızdayız.
Tarih 360'ta bu hafta Tanzimat dönemi tüm yönleriyle ele alınıyor. Tanzimat neden gerekliydi? Tanzimat bugünü nasıl şekillendirdi? Tanzimat aydını ne demektir? Tanzimata karşı çıkanlar kimlerdi ve niçin muhaliftiler? Profesör Doktor Cemil Koçak ve Doçent Doktor Hakan Erdem'in sunumuyla Tarih 360 yarın 20.15'te 360'ta.
Yeni milenyuma gireli 14 yıl olmuş. Zaman su gibi akıyor. Anadolu Hayat emeklilikte geçen her gün birikime dönüşüyor. Ayrıntılı bilgi anadoluhayat.com.tr.
Sayın seyirciler, iş dünyası şok edici bir haberle sarsıldı. Satışa çıktıktan sonra sadece 3 hafta içinde tükenen ve 18 ayda inşası tamamlanan Z Ofis, bedava ofis konseptiyle yatırımcılarına tam %60 kar ettirdi. Bu haber olay yaratacak. Avrupa'nın en büyük iş ofis kompleksi olan ve 930 üniteden oluşan DAP Vadisi, Z, I Bumerang ve A Ofis'ten sonra şimdi Y ve S Ofis'le lansman öncesi fiyatlarla satışa sunuluyor. DAP Vadisi'ndeki yerinizi hemen alın, bu son şansı kaçırmayın.
Evet, ekonomi gündemi devam ediyor. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Murat Akyüz'le beraberiz. Bu arada dış ticaret rakamları açıklandı. İsterseniz onu da kısaca yorumlayalım. Zaten Eylül ayı ihracatı açıklanmıştı. Yarın da Kırklareli'nde TİM'in diğer verisi, yani ihracat verisi açıklanacak. 6.93 milyar dolar oldu. Yani beklentilerin bir miktar altında diyelim, 7.3 milyar dolar gibi bir rakamdı dış ticaret açığına baktığımızda. Şimdi ihracatı yorumluyoruz ama bir de hani açığın kapanması anlamında oldukça önemli bir veri. Cari açık ilk sıradaydı, artık ilk sırada değil. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu veriyi?
Kurların ani olarak da bir yükselişi ithalat seviyelerinde hemen azaltmaya başladı. Çünkü ithalatçı daha önceden çok daha üst seviyelerde ithalat yapmıştı. Tabii ithalatı özellikle şu son dönemlerde biraz daha zorlayıcı bir kurdan bahsediyoruz. Bu ihracatçımız açısından da aslında önemli. Çünkü ihracatçımız aynı zamanda ürününün bir bölümünü de yurt içine satma çabasında. Ama yarı mamullerde ithalatçı üretici olan, Türkiye'de üretici olan ürünlerle yurt dışından gelebilecek ürünleri kıyaslıyor ve hangisi daha kendisine uygun geliyorsa onu seçiyordu. Bu dönemlerde biraz daha Türkiye'deki üreticiyi kollayabilecek bir kurdan bahsediyoruz. Ve gelecek işte aylarda da yine bu farkın azalacağını düşünüyoruz biz. Çünkü gerçekten Türkiye'de kurların çok düşük olduğu seviyelerde de maalesef çok ciddi şekilde zarar gördü üreticiler. Şu anda biraz daha onun lehinde devam eden bir durum var. Ümit ediyoruz aynı seviyelerde devam eder.
Evet, Murat Akyüz, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Birçok konuyu konuştuk. Umarız önümüzdeki günlerde bu gücü keşfeti biraz daha net konuşuruz ve katma değerli ürün ihracatını çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sayın seyirciler, yayınımızın